GTA 6'nın ertelenmesi bazılarımız için hayal kırıklığı yaşattı ama bazılarımız için de malumun ilamı gibiydi. Ancak stüdyo herkesin ağzını açık bırakan hikaye ve karakter detaylarıyla dolu yeni bir fragman yayınlayıp gönlümüzü almayı da ihmal etmedi. İlk fragmandan GTA 6'nın iki ana karaktere sahip olacağını biliyorduk. Bu fragman esasen Vice City'ye dönüş için sahne hazırlıyordu. Ancak yeni fragmanla birlikte Vice City yeni yüzleriyle birlikte çok daha zengin ve dolu bir hale geliyor. Bu videoda şimdiye kadar gördüğümüz tüm önemli GTA 6 karakterlerini mercek altına alıyoruz.
With paying tenants.
Oh, that's why you came by?
Just go get.
Bonnie ve Clyde ikilimizin ilk ana karakteri Jason Duval kolay bir yaşam peşinde koşan ancak şansı bir türlü yaver gitmeyen bir adam. Orduda görev yaptıktan sonra kendini Leonida Keys'te yerel uyuşturucu kaçakçıları için işler yaparken buluyor. Onu ayakta tutan tek şey ise tahmin ettiğiniz gibi Lucia'ya duyduğu aşk. Fragmanın başında Lucia'yı Leonida hapishanesinden tahliye olurken görüyoruz. Ailesi için mücadele ederken aldığı cezayı tamamlamış. Babasının küçük yaşta Lucia'ya dövüşmeyi öğrettiğini ve ailenin Liberty City'den Leonida'ya taşındığını biliyoruz. Yanında Jason ile ikisi için de daha iyi bir hayatın kapılarını açacak bir planı var gibi görünüyor. Geçmiş GTA oyunlarında olduğu gibi GTA 6'da da hayatlarının fırsatını yakalama umuduyla yaşayan ve sokağın içinden gelen sert karakterler ön planda. Ancak bu kez GTA 5'teki üçlü ya da eski oyunlardaki yalnız kurtların aksine Jason ve Lucia'nın birbirlerini gerçekten sevdikleri hissediliyor. Bu da onları ya büyük bir başarıya taşıyacak ya da daha önceki ana karakterlerden çok daha sert bir düşüşe sürükleyecek gibi duruyor. Brian, Jason'ın ev sahibi ve Leonida'daki yerel uyuşturucu kaçakçılarından biri. Gündüzleri Brian's Boatworks and Marina adlı tekne tamirhane ve marina işini yürütüyor ancak bu aslında uyuşturucu işlerinin meşru görünen cephesi. Jason'ı ise ek kuvvet olması için işe alıyor. Karakterin ses tonu aktör Stephen Root'a inanılmaz derecede benziyor ama Rockstar henüz GTA 6'nın seslendirme kadrosunu açıklamadı. Jason'ın The Rusty Anchor'daki içki arkadaşı olan Cal, gündelik paranoyaya sahip biri olarak tanımlanıyor ve komplo teorilerine meyilli gibi görünüyor. Ama aynı zamanda eğlenmeyi de biliyor. Bu yüzden belki dengesi yerinde bir kişidir. Rockstar'ın Amerikan hicvi geleneği devam ederse Cal'in Leonida toplumunun en kötü ama bir o kadar da komik yönlerini yansıtması olası. Vice City'nin yerel efsanelerinden biri olan Boobie Ike artık meşru bir girişimci ve iş insanı. Sokaklardaki hayatından çok uzakta. Artık emlak, striptiz kulübü ve hatta bir müzik stüdyosunu kapsayan imparatorluğu yönetiyor. Bu stüdyoyu ortağı Dre'Quan ile birlikte yeni bir müzik imparatorluğu kurmak için bir sıçrama tahtası olarak kullanıyor. Boobie gibi Dre'Quan da bir iş insanı ancak esas işi gangsterlik ve uyuşturucu ticareti. Boobie Ike ile ortaklığını ve yeni imza attığı sanatçı Real Dimes'ın yeteneklerini kullanarak Vice City elitlerine ulaşmayı umuyor. Dre'Quan'ın bu hırslarının onu ne kadar ileriye taşıyacağı ya da ne kadar zarar vereceği ise zamanla ortaya çıkacak.
Real Dimez lise yıllarından beri arkadaş olan Baylax ve Roxy'den oluşan bir müzik ikilisi. Sokak sertliklerini hip hop ve sosyal medya kariyerine dönüştürmüşler. İlk hit parçaları ile yakaladıkları başarıyı Dre'Quan Priest ve Boobie Ike ile yaptıkları anlaşmayla pekiştirerek Only Raw Records'un yıldızları olmayı hedefliyorlar. Bir GTA oyununda birkaç suç dehası olmazsa olmazdır. Vice City'de ise bu boşluğu Raul Bautista dolduruyor. Tecrübeli bir banka soyguncusu olan Raul soygunlar sırasında risk seviyesini artırma eğiliminde. Bu da ekibinin planladığından fazlasıyla uğraşmasına neden oluyor. Belki de Jason ve Lucia'nın büyük çıkışını yapacakları plan Raul'ün kurduğu bu planlardan biri olacaktır. Fragmanda kısa süreliğine görünen ama adı geçmeyen birçok yüz var. Lucia ve Jason'ın karşılaştığı çeşitli gangsterlerden Vice City suçlularını yakalamaya çalışan polislere kadar. Arada bir yerlerde partilerde boy gösteren influencerlar, silah dükkanı sahipleri ve diğer Leonida sakinleri de bulunuyor. Bu karakterlerin hepsi olmasa da bazıları hikayede irili ufaklı rollerde karşımıza çıkacaktır mutlaka. GTA 6'nın başlıca karakterleri şimdilik bununla sınırlı. Elbette artık gündem açısından sıcak günlere geçiş yapıyoruz. Yani yakında yepyeni bilgiler ortaya çıkabilir. Sabırsız bekleyişinizi sürdürürken IGN Türkiye olarak hazırladığımız ikinci fragman analizine de göz atmayı unutmayın. İlkini zaten yalayıp yuttuğunuzu varsayıyorum. Yeni gelenler de iki tıkla kanala gidip o videoyu izleyebilirler. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar IGN'le kalın.